Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Aldım. Nasıl? Şey yapmayalım, fazla gecikmeyelim. <clears throat> لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen fehmen ve elhakna bis salihin. Amin ya mu'in. Bugün inşallah <clears throat> imanın tadına ermek için Allah ve Resulünü sevmekten dilimiz döndüğünce bahsedeceğiz. Allahu Teala bu dünyaya bizleri kendisine itaat edelim, kendisinin emirlerini yerine getirelim, yasaklarından sakınalım, onun razı olacağı kullar olalım ve bu dünyadaki yaşantımızın karşılığı olarak razı olduğu cennetlere Allahu Teala bizim nerede razı olmamız, nerede olmamıza razı olur? Cennette mi, cehennemde mi? Cennette olmamıza Allahu Teala razıdır. Dolayısıyla razı olduğu cennetlere girmemiz için bizlere gönderdi. <clears throat> Estaizu ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele ve huvel azizul gafur. Allahu Teala insanları hangisi daha güzel amel işleyecek diye yarattı. Yaratma sebebi neymiş? Hangimiz daha güzel amel işleyeceğiz ve o amel karşılığında dünyada yani ne kadar nasıl bir amel işliyorsak, neyi yerine getiriyorsak, getirdiğimiz kadar, işlediğimiz kadar ne oluyor? Biz bu dünyada yaşadıklarımızın ya cezasını veyahut da mükafatını ahirette alacağız. Zerre, Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Kişi zerre kadar iyilik yapsa o bulacak ahirette. Kişi zerre kadar kötülük yapsa onu da ne yapacak? Ahirette karşısına çıkacak. Bunlar hep bizim için ne oluyor? Dünyada yazılıyor. Yaptığımız haller, hareketler, ameller, isyanlar, günahlar, hepsi hatalar, kusurlar hepsi ne oluyor? Yazılıyor.
Allahu Teala hiçbirisini ne yapmıyor? Es geçirtmiyor. Tabii bir kimse günaha girebilir. Yani insan beşer daim şaşar demişler büyükler. İnsan ne olur? Günahtan müstahni olmaz. İlla ki bir günaha girer ama günahından tövbe ettiği zaman da ne oluyor? Bu onun için hayırlı oluyor. Tövbe kapısı açıktır. Ne zamana kadar açıktır? İnsanın canı boğazına gelene kadar. Son nefes artık buraya gelene kadar nedir? Tövbe kapısı açıktır. Bu da bizim için nedir? Fırsattır. Dolayısıyla yaptığımız her şeyin cezasını çekeceğiz diye bir kaydı yok. Dünyada eğer ki tövbesini edersek o bizim için ne olmaz? Ahirette bir ceza olarak karşımıza çıkmış olmaz. Dolayısıyla <clears throat> dünyada da doğru yaşamanın en büyük kuralı nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak, ona itaat etmektir. Ona tabi olmak, ona itaat etmek de neyi gerektirir? Sevgiyi gerektirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimiz zaman da ne olur? Biz ona itaat etmiş oluruz. Dolayısıyla cemaat-i Müslümin, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Kul, Habibim de ki, in kuntum tuhibbunallâhe, eğer Allahu Teala'yı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun. Allahu Teala'yı seviyoruz diyoruz. Allahu Teala'yı sevmeyen yoktur aramızda. Allahu Teala'yı sevdiğimizi göstermenin en büyük alameti nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmaktır. Kul, bu ayettir ha. Ayet-i kerimeden okuyorum size. Kul, Habibim de ki, in kuntum tuhibbunallâhe, eğer siz Allahu Teala'yı seviyorsanız, eğer siz Allahu Teala'yı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet-i kerimedir. Bu şekilde söyle diyor Allahu Teala ona. Allahu Teala'nın emridir. Bu şekilde insanlara söyle. Bana tabi olun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmakla ne oluyoruz biz? Allahu Teala'yı sevdiğimizi gösteriyoruz. Zaten ona tabi olmadan, onun dediklerini yerine getirmeden İslam'ı doğru yaşayabiliriz diye bir kaide kural var mı? Yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediklerini, söylediklerini yerine getirdiğimiz zaman da biz İslam'ı doğru yaşamış oluruz. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediklerini yapmazsak, kendi kafamıza göre bir hayat çizgisi eğer ki devam ettirirsek ne olur? Biz doğru bir yaşayışla yaşamamış oluruz. Dolayısıyla sonumuzda Allah muhafaza ne olur? Cehennem olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olursak, onun dediklerini yerine getirirsek, gerek bize Kur'an-ı Kerim'den söylediği, Allahu Teala'nın emrettiği şeyler olsun, yasakladığı şeyler olsun, onlardan da sakınırsak, gerekse kendi hadisinde bizlere teşvik ettiği şeyler var ise onları da yerine getirirsek ne olur? Sonumuz Allah'ın izniyle cennet olur. Dolayısıyla cemaat-i Müslümin, <clears throat> Bizler ayet-i kerimenin de dediği gibi Allahu Teala'yı sevgimizi zahir etmenin en güzel yolu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Başka bir ayet-i kerimede ne buyuruyor Allahu Teala? Kul de ki Habibim edi'ullâhe <clears throat> Allahu Teala'ya tabi olun. Bak çok net bir şey. Habibim de ki Allahu Teala'ya tabi olun. Bitti mi ayet-i kerime? Bitmedi. Devamında diyor ki ver Rasule. Rasule de tabi olun. Allahu Teala'ya tabi olun, Resul'e de tabi olun. Şimdi bazıları mesela çıkıyorlar diyorlar ki işte sünnetin varlığını yokluğunu tartışıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yani senin benim gibi insan, tamam senin benim gibi insan da Allahu Teala son peygamber olarak insanlara kendi cinsinden birisini gönderdi. Bu bizim için çok büyük bir nimettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendi tabiriyle ben de yerim, ben de içerim, ben de uyurum, ben de uyanırım, ben de evlenirim, ben de çoluk çocuk sahibi yaparım, ben de çalışırım. O da mesela ticaretle meşgul oluyor değil mi? Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi tabirinden biz neyi anlıyoruz? Bunları anlıyoruz. Kendi içimizden birisi, kendi içimizden birisi. Dolayısıyla bizim ona tabi olmamız çok kolay. Neden? O da çünkü bir beşer. Dolayısıyla biz ondan gördüğümüzü yapmamız daha nedir? Uygundur. Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? <clears throat> Allahu Teala size meleklerden birisini göndermedi peygamber olarak. Kendi içinizden birisini gönderdi. Meleklerden birisini gönderseydi yapabilir miydik? Yapamazdık. Neden yapamazdık? Melek uyumaz. Melek uyanmaz. Yemez, içmez, evlenmez. Allahu Teala meleklerden bir tanesini gönderebilir miydi? Gönderebilirdi. Din onun, kul onun, dünya onun, her şey onun. Yapabilirdi böyle bir şey ama yaptı mı? Yapmadı. Kendi içimizden birisini gönderdi ki tabi olmamız, ona uymamız daha kolay olsun diye. Kendi içinden birisini gönderdi. Bazıları diyorlar ki mesela beşer. Tamam beşerdi, biz bunu kabul ediyoruz. Ama bak ayet-i kerimede ne buyuruyor? O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diliyle söylüyor. Ben de sizin gibi beşerim ama ve lakin bana vahiy geliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimesini şimdi şeyin Bektaşi'nin anladığı gibi. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? <clears throat> Namaz yoktur buyuruyor. Ayet-i kerime bu şekilde bak şimdi. Namaz yoktur. Ama ayetin orasını alırsan dersin ulan namaz yok. Bektaşi de orasını almış. Namaz yoktur. Ama ne şekilde namaz yoktur? Ayet-i kerimenin devamını okumuyor. Devamında yanlış hatırlamıyorsam ne buyuruyor Allahu Teala? Abdestsiz bir şekilde namaz yoktur. Dolayısıyla sen şimdi ayetin başını alırsan, şimdi abdestsiz bir şekilde kıldığın namaz namaz olur mu? Olmaz. Namaz öyle bir şey, namaz yok. Şimdi sen Bektaşi gibi ayetin başını alırsan ne dersin? Namaz yok dersin. Ama peşine ne? Abdestsiz bir şekilde namaz yok. Dolayısıyla şimdi Ayet-i kerimenin orasını alıyorlar. Peygamber de bizim gibi beşer. Tamam beşerdi. Bunu biz de kabul ediyoruz. Ama sonunda ne diyor? Bana vahyolmuyor. Demek ki bizden ayrı bir özelliği de var bu peygamberin. Vahyolmuyorsa, ayet-i kerimede de Allahu Teala diyorsa ki bu kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için ne buyuruyor? Kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Kendi heva ve hevesinden konuşacak olsa Allahu Teala diyor ki biz onu şah damarından yakalarız. Kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin benim gibi kendi heva ve hevesinden konuşmuyorsa bunun her söylediği nedir? Önemli demektir cemaat-i Müslüman. Dolayısıyla bazılarını duyarsınız işte, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle normal bir insan gibi göstermeye, onun dediklerini böyle tabiri caizse kulak ardı etmenin de uygun olabileceğini söyleyen insanlar duyabilirsiniz. Sakın ama sakın bunları aldırmayın. Neden aldırmayın? Ayet-i kerimeler açık. De ki kul ediyallâhe ve rasule. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. Fe in tevellev. Şayet bu işten yüz çevirirseniz fe innallâhe la yuhibbul kafirin. Ne dedi? Bak, muhakkak ama muhakkak Allahu Teala kafir olan zümreyi sevmez. Bundan yüz çeviriyor musun? Yüz çevirse böyle bir tehdit var karşında. Yukarıda okuduğum ayet-i kerimenin peşinde ne buyuruyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olacağız. Olacağız. Ama bunun bir ödeli nedir? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer Allahu Teala'yı seviyorsanız bana tabi olun. Yuhibbukumullahu. Allahu Teala da ne yapsın? Sizi sevsin. Allahu Teala da ne yapsın? Sizi sevsin ve yağfir leküm zunubeküm. Allahu Teala bizi severse ne olur? Sebepsiz yere de günahlarımızı affedebilir. Vallahu gafurur rahim. Onun affına, onun rahmetine kimse erişemez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevmenin bile neyi var? Bir karşılığı var. Allah katında karşılığı var. Allahu Teala da bizi seviyor. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seviyoruz. Allahu Teala da bizi seviyor. Bunun karşılığında ne yapıyor? Bizim devamlı işlediğimiz o günahları var ya, böyle görmezden geliyor. Görmüyor, affediyor onları. Velev ki sadece neyi affetmiyor? Kul hakkını affetmiyor. Onun dışında kendisine ait bir hakkı varsa onları affediyor. Geldi bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. <clears throat> Dedi ki Ebu Zer radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü, kişi eğer ki bir kavmi sever fakat onların amelini işlemezse, bir kavmi seviyor ama onların amelini işlemezse Sonu ne olacak diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e soruyor Ebu Zer. Bak şimdi bir kavmi seviyor. Bu ister İngiliz olsun, ister Amerikalı olsun, ister affedersin Rus olsun, ister Türk olsun, ister Arap olsun, ne olursa olsun. Bir kavmi seviyor. Onların amelini işlemiyor. Amerikalıyı seviyor ama ve lakin işte diyelim kafirliğe benzeyen amelleri işlemiyor. Ama onlara karşı bir sevgisi var kalbinde. Bir İngiliz'e karşı sevgisi var kalbinde. Bir işte affedersin Rus'a karşı bir sevgisi var. Bakın insani ilişkilerden bahsetmiyorum. Neyden bahsediyorum? Sadece ve sadece sevgiden bahsediyorum. Dolayısıyla sadece kalbinde sevgi var. Onun amellerini işlemiyor. Onlar gibi yaşamıyor. Sonu ne olacak? Soruyor bunu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu biliyor musunuz? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu kadar. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bak amelini işlemiyor. Kalbinde sevgisi var. Kardeşler, arkadaşlar, abiler, amcalar. Eğer ki kalbimizde kafire karşı bir sevgi varsa biz onlarla beraber oluruz ahirette. Onlar nerede olacaklar? Onlar nerede olacaklar? Cennette mi olacaklar? Allah-u Teala'nın razı olduğu yerde mi olacaklar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu mu olacaklar? Neyle olacaklar? Cehennemde olacaklar. Onların yerleri hazırlanmıştır buyuruyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Onların yeri hazır. Onlar yerlerini hazırladılar. Onların yeri neresidir? Cehennemdir. Biz onları seviyorsak bu ayet-i kerimenin, bu hadis-i şerifin tehdidine ne oluruz? Tutulmuş oluruz. O yüzden Allahu Teala kalbimizden varsa, hüsnü zannediyoruz yoktur ama varsa da onların sevgisini, Allahu Teala'ya ve Resulüne düşmanlık edenlerin sevgisini. Bak ne kadar düşmanlar görüyorsunuz. Devamlı düşmanlıklarını ishar etmekte bir çekince görmüyorlar yani. Bir tanesi karikatür yapıyor. Bir tanesi affedersin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iftira atıyor. Bir tanesi affedersin sahabeye dil uzatıyor. Bunu yerli gavuru da yapıyor, yabancı gavuru da yapıyor yani. Bunlara karşı bir içimizde sevgi var ise onlarla ahirette beraber olma, onların çektiği azabı çekme gibi bir tehditle karşı karşıyayız. Gönlümüzden bunlara karşı olan sevgileri mutlaka ve mutlaka atmak lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmeyi de biz nereden öğreneceğiz? Nasıl seveceğiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi? Peygamberimizi sevmeyi de biz yine sahabe-i kiramdan öğreneceğiz. Sahabe-i kiramın erkeği de kadını da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevmişler. Hatta Uhud Savaşı'nda Ümmü Umare lakabıyla bilinen Hazreti Nesibe'yi Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tarif ediyor biliyor musunuz? Uhud Savaşı'nda yani o hani Artık Okçular Tepesi'nin terk edildiği, savaşın kazanıldığı zannıyla bir zan, öyle gözüküyor yani, bilemiyorsun. Okçular Tepesi'nin terk edildiği, kafirlerin tekrardan bastırıldığı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek dişlerinin şehit edildiği, göğsüne böyle zırhın girdiği o savaşta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor biliyor musunuz? O bu kadın sahabe hakkında, kadın ha bu, erkek değil, kadın. Hazreti Nesibe'den bahsediyor. Sağıma bakıyorum diyor savaş esnasında Nesibe'yi diyor görüyorum. Soluma bakıyorum diyor Nesibe'yi görüyorum diyor. Bana bir zarar gelmesin için çarpışıyor diyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Hazreti Nesibe o savaşta bir yara alıyor. Yara alıyor. Yara aldıktan sonra ne olur? İnsanın yine gözlerin önündeki bütün perdeler açılır değil mi? Artık kendi canına düşer değil mi? Kendi canını kurtarmaya düşer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Nesibe'nin oğlunu çağırıyor. Diyor ki annenin yaralarını sar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ona Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dönüyor Hazreti Nesibe. Oğlu yaralarını sarmaya uğraşırken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dönüyor. Bakın derdine. Biz olsak yaranın derdine düşeriz, can derdine düşeriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl sevmiş ki savaşta onu korumak için çırpındı durdu, savaşın sonunda da bir yara aldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dönüyor, diyor ki ya Resulallah ne olur dua etseniz de cennette size komşu olsam diyor. Derdi görüyor musun? Bak ne diyor? Demiyor ki ya Resulallah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası müstecap, anında olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme demiyor ki ya Resulallah yani sizin için çarpıştım, sizi korumak için yara aldım, ölmek üzereyim, artık bir dua edin de şu yaram iyileşsin ben de ayağa kalkayım demiyor. Derdi yine ne? Ahiret. Diyor ki ya Resulallah bana bir dua edin de cennette size komşu olayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona dua ediyor. Diyor ki bunları cennette bana komşu eyle. Sevgiyi görüyor muyuz? Sevgiyi görüyor muyuz? Biz sevgiyi kimden öğreneceğiz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini kimden öğreneceğiz? Ashabtan öğreneceğiz. Allahu Teala'yı ne kadar seveceğimizi yine kimden öğreneceğiz? Allahu Teala'dan öğreneceğiz. Ashaba bir ayet geldiği zaman da, ashab bir ayet-i kerimeyi duydukları zaman da hemen ona itaat ederlermiştir. Kadınlara şey geliyor, örtünme ayeti geliyor. Kadınlara hurma bahçesinde çalışan kadınlara uzaktan sadece bu ayet-i kerimeyi okuyorlar. Örtünme ayetini okuyorlar. Örtünme ayeti nasıl? Kadınlarına söyle nedir? Örtülerini omuzlarından aşağı sarkıtsınlar. Böyle başının etrafına sararak örtünmek uygun değildir. Omuzlarından sarkıtacağız. O tülbenti, eşarbı mümkün olduğu kadar omuzlarımızın üzerinden sarkıtacağız. Kadınlarımıza bunları mutlaka telkin edelim.
Kadınlara söyle işte omuzlarından üzerine sarkıtırsa sadece bu ayet-i kerimeyi okuyorlar. Ashabtan bazısı hurma bahçesinde çalışan bazısına bu ayet-i kerimeyi okuyor. Başka bir şey. Ne yapıyor biliyor musunuz? O kadınlar ne yapıyor biliyor musunuz? Allah-u Teala'nın emrine karşı. Ya bir eve gideyim, temiz bir abdest alayım, ondan sonra örtüneyim demiyor. O hurmaları döktükleri çarşafları böyle boşaltıyorlar anında. Boşaltıyorlar, hemen üstlerine alıyorlar. Boşaltıyorlar, hemen üstlerine alıyorlar. Kaybedecek dakikaları yok. Allah-u Teala'yı sevmek onun emirlerine anında ve anında itaat etmeye gerektirir. Ayet-i kerimede Peygamber Allah-u Teala ne buyuruyor? Bir mümin veya bir erkek, bir mümin kadın veya bir mümin erkek. Allah ve Resulü, bakın ayet-i kerimede yine Allah-u Teala kendisiyle birlikte zikretti bunu. Allah ve Resulü bir hüküm verdiklerinde şu doğrudur, şu yanlıştır, şunu alacaksınız, şunu terk edeceksiniz diye bir hüküm verdiklerinde artık işlerinde bundan başkasını seçme hakları olmaz. Mümin için artık başka bir seçenek yok. Allah ve Resulü bir şeyi emrettiyse veyahut da bir şeyden yasakladıysa adama diyorsun ki ya bak faizi bırak. Senin faizle ne işin var? Git helal yoldan bu işleri hallet diyorsun. Adam bin türlü bahane söylüyor. Sanki yani biz kiramen katibi bizmişiz de bize söylüyormuş gibi. Veyahut da adama diyorsun ki bak Allahu Teala yasaklamış bu içkinin sana zararı var. Evine barkına zararı var, cebine zararı var, hayatına zararı var, sağlığına zararı var. Birçok zararı var. Bunu terk et diyorsun. Allahu Teala bunu söylemiş. Terk edin, bırakın, içkiden uzaklaşın. Faiz alanlar ve verenler Allah ve Resulüne savaş açmıştır diyor. Allah ve Resulüne açılan savaşı kazanmak gibi bir seçeneğimiz var mıdır bizim? Yoktur. Yoktur. Tarihte birçok kimse Allah'a ve Resulüne savaş açtılar. Hepsi de kaybettiler. Bir tane kazanan bile yok. Adama bunu diyorsun, yani bildiği gibi yaşamaya devam ediyor. Ki Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Onlara bir şey, onların gözleri vardır, görmezler. Göz var, görmüyor. Kulakları vardır, işitmezler. Dilleri vardır, hakkı hakikati söylemezler. Bu ayet-i kerimedir. Aynı öyle diyor. Ayet-i kerimenin devamında ne buyuruyor biliyor musunuz? Sözü meclisten dışarı, kimse yanlış anlamasın. Onlar hayvan gibidirler. Hayvan gibidirler. Hakiki manada görmüyorlar. Allahu Teala'nın bir emrinden bahsediyorsun. Ya sana karşılık mesela veriyor. Bir hatasını kabul edeceği yerde savunmaya geçiyor. <clears throat> Böyle bir hale geldik. Ama Allahu Teala ne buyurdu? Allah ve Resulü bir emir verdi, bir hüküm verdiklerinde artık işlerinde bundan başkasını seçme hakkı olmaz. Allahu Teala'nın veyahut da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ne buyurdu? Benim helal ettiğim de aynı Allah'ın helal ettiği gibidir. Benim haram ettiğim de aynı Allahu Teala'nın haram ettiği gibidir diye hadis-i şerif vardır. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir şeyi helal etmesi, bir şeye haram etme yetkisi vardır. Böyle bir yetkisi vardır. Allah ve Resulünün emrine itaat etmeyenler doğru yoldan açıkça sapmışlardır. Ayet-i kerimeyi de söyleyeyim ben size. Ahzab suresi 36. ayet-i kerime. Bakın bunun tefsirine de bakın.
Bak, bir seçme hakkımız yok. Allah ve Resulü bize bir şey emrediyorsa, şunu yapmayacaksın, şundan sakınacaksın diyorsa artık seçme bizim hakkımız yoktur. Eğer ki müminler isek. Bak, bir mümin veya bir kadın. Zaten sen Allah-u Teala'ya itaat etmiyorsan sana diyecek bir şey yok. Sen kendini mümin Müslüman olarak görmüyorsan, kendini öyle görmüyorsan sana diyecek bir şey yok. Bir mümin veya bir mümine kadın olarak kendini addediyorsan o zaman ne yapacaksın? Allah-u Teala'nın emirlerine karşı gelmeyeceksin. Kadınsa bir kimse kapanacak. Çünkü o onun için hayırlı. İslam'ın örtüsü onun için hayırlı. Kellesinden geçip de örtüden geçmeyenler var. Yakın zamanda birkaç sene önce İsrailli bir, affedersiniz kusura bakmayın yani bir ne diyeyim bilmiyorum. İsrailli bir tane asker yüzünü açmayan bir tane kadını kapısının önünde kurşuna dizdi. Hatırlıyor musunuz? Görmüşsünüzdür onu. Bak, yüzünü açmadı, örtüsünü göstermedi. Bir kafire göstermedi onu. Böyle yaşayan kadınlar da var. Ama Müslüman olup da affedersiniz açık saçık gezenenler de var. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani şu kadınlar hususunda, kadınlarımız hususunda, kız kardeşlerimiz hususunda, kızlarımız hususunda vallahi derdimiz de büyük. İçimizde mutlaka onlara doğruyu anlatanlar vardır. Yani zorlayamayız zaten kimseye bir şeyi. Zorlayamayız. Yani onlara sadece dilimiz döndüğünce anlatmakla mükellefiz. Onun ötesinde bir şey yapamayız. Dövemezsin. Yani onlara kalkıp da zorlayamazsın. Söylemekle mükellefsin. Ama ve lakin bunun işi de sevdirmek de lazımdır. Ya bir kıza bile söylüyorsun, diyorsun ki telefon aldın. Telefon aldın diyorsun. O telefonun etrafına niye bir kılıf geçiriyorsun öyle? Yok, ona bir zarar gelir. Yere düşebilir. Veyahut da ne bileyim başkası eline alır, oradan affedersin mikrop bulaşır. Veyahut da işte yere düşer, kırılır, bak kılıfla saklıyorsun. Sen Allahu Teala'nın hazinesisin, hazinesi. Hazine hiç açıkta gezer mi? Bunları söylemek lazım. Kızlarımıza, kadınlarımıza, bacılarımıza bunları anlatmak lazımdır. Değerli olan şey saklanır. Bakın yakın bir tarihte Avusturya şeyinin prensinin karısıyla bir fotoğrafı var. Bir 100-150 sene kadar önce çekilmiş. Onda bile görüyorsun ki karısı örtülü. Neden? O kralın karısıdır. Değerlidir. Her göz göremez onu. Her göz göremez onu. Bugün mesela Yahudilere bakıyorsun. Yahudilere gerçekten kendi şeriatlarınca, hükümlerince yaşayan Yahudilere bakıyorsun. Onların kadınları da örtülü. Bu zaten bu kadınların örtü meselesi bütün hak dinlerde vardır. Ha bozulmuşlardır, o ayrı mesele. Hristiyanlarda da aynı şekilde. Rahibelere bakıyorsun, onlar da örtülü.
Ve onlarda bir hüküm vardır biliyor musunuz rahibelerde? Eğer ki bir Hristiyan kız, kadın neyse başını açacak olsa saçlarının kazınması gerekir. Onlarda da öyle bir hüküm vardır. Bizde öyle bir hüküm de yok Allah'tan. Ama ve lakin bütün hak dinlerde neydi bu? Bu kadının örtünme meselesi var idi. Bunları anlatmamız lazımdır. Kadınlarımıza, kızlarımıza, çocuklarımıza anlatmamız lazımdır. Kız kardeşlerimize anlatmamız lazımdır. Hakkı, hakikati bizlerden duysunlar. Allah-u Teala'nın onlara değer verdiklerini söylemek lazımdır. Göz gördüğü zaman da bir göz bir kadını açık seçik olan bir kadını gördüğü zaman da o kadına günah yazılıyor. Bunları anlatmak, bunları söylemek lazımdır. İşte bu ayet-i kerimede söylediği gibi artık Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiği zaman da kişi için ne yoktur? Bir seçenek yoktur. Ona ne vardır? İtaat vardır cemaat-i Müslüman. Allah-u Teala ve Resulüne itaat etmekle alakalı çok hadis-i şerif var. Yani bunlarla ayet-i kerimelerde de aynı şekilde. Mesela kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu da ayet-i kerime. Nisa suresi 80. ayet. Kim Allah'a itaat ederse, kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim yüz çevirirse bilsin ki biz onlara bekçi olarak göndermedik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz çevirenlere Allahu Teala peygamberi bekçi olarak göndermedi. İlla bir şey yapacaksın diye göndermedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neydi? Söylemekle sadece mükellefti. Söyledi, bütün işlerini yerine getirdi. Ondan sonra dünyadan ayrıldı. Ama hadisleri ve bizlere söyledikleri ne oluyor? Hala da yaşıyor, kıyamete kadar da yaşayacak. Bununla alakalı çok hadis-i şerif var. Önemli olan bunları alıp hayatımıza tatbik etmek. Yoksa burada söyleriz, söyleriz, saatlerce, aylarca, yıllarca söyleriz. Ama ve lakin hayatımızda bir değişiklik olmuyorsa, az önce söylediğim gibi gözleri var görmezler, kulakları var işitmezler, onlara döneriz. Onlara döneriz. O yüzden mutlaka hayatımızda bir ilim öğrendiğimiz zaman da hayatımıza minimum seviyede dahi olsa tatbik etmeye özen gösterelim cemaat-i müslimin. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri inşallah Resulüne itaat eden, dolayısıyla Allah-u Teala'ya itaat eden, onları seven kişiler arasında bizleri de inşallah ahirete o şekilde alır. Duamız bu şekildedir. İnşallah size